Biliyordun bu diva yorgun, sözü bir geçmez gönlüne.
Üç tane İstanbullu züppe kadın.
Hoş geldin gelin hanım.
Hoş bulduk damat bey. Abimi yedirir miyim ben sana acaba? Aman efendim hoş geldiniz. Gözümüz yollarda kaldı.
Bora Bozbeyli ben.
Merhaba.
Karsu'ya işleyişi anlatırsın. Bundan sonra bizimle çalışacak. Hayırlı olsun.
Sen de hiç mi jeton düşmedi? Hiç mi anlamadın ya?
Kim bu herif?
Benim bir şey yaparken e, nedenini bilmem gerekiyor.
Benimle birlikteyken nedenini bilmediğin bir sürü şey yapmak zorunda kalabilirsin.
Bilmezdim senden önce bunu, değmezdi o rüzgarları baharın aymazdım. Ben toy bir beşerdim, öğrendim yüzünde.
Sandık Kokusu yeni sezonuyla yakında Show T V'de.